Merhaba sevgili arkadaşlar. Birinci Murat dönemi bin üç yüz elli dokuz bin üç yüz seksen dokuz yılları arasındaki gelişmeler nelerdir bir bakalım. Tabii öncelikle videomu beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Önce birinci Murat'ı işte iki cümleyle tanıyalım. Annesi Bizans tekfurlarından Yarhisar Tekfur'unun kızı Nilüfer Hatun, yani annesi Bizans, babası Orhan Gazi olan birinci Murat bin üç yüz yirmi altı senesinde Bursa'da dünyaya geldi. birinci Murat Bursa doğumludur. Murat Hüdavendigar olarak da bilinen padişah bin üç yüz altmış iki yılında tahta çıkmıştır. Evet, birinci Murat'ı kısacık tanıdık. Annesinin Bizans olduğunu öğrenmiş olduk ve Bursa doğumludur. bin üç yüz yirmi altı yılında doğmuştur. birinci Murat döneminde birçok gelişme olmuştur. Teşkilatlanma ve siyasi anlamda, ekonomik anlamda birçok gelişme vardır. Rumeli'deki faaliyetlerle başlayalım. Önce Bizanslılarla ve Haçlılarla sıkı bir çatışma içerisindedir. Karşı karşıyadır sürekli Bizans ve Haçlılarla. İlk önce Sazlıdere Savaşı ile Bizanslıları ağır bir yenilgiye uğratmıştır. bin üç yüz altmış üç yılında Bizans Savaşı'nın sebep ve sonuçları kanalımızda görebilirsiniz. Daha sonra bin üç yüz altmış dört yılında Sırp-Sındı Savaşı ile ilk Haçlı saldırısı gerçekleşmiştir. Osmanlı ilk Haçlı saldırısı, ilk Haçlı Savaşı birinci Murat dönemindeki Sırp-Sındı Savaşı'dır. Edirne'nin fethinden sonra Türklerin ilerleyişi karşısında e, Sırplar ya da Haçlılar Türkleri Balkanlarda atmak istiyorlar. Macar, Sırp, Bulgar güçlerinde oluşan Haçlı ordusu Osmanlı'ya saldırır ve Osmanlı'nın zaferiyle sonuçlanır. Edirne, Batı Trakya, Meriç Nehri hakimiyet alanına alır Osmanlı İmparatorluğu. İkinci Çirmen Savaşı bin üç yüz yetmiş bir yılında yapıldı. Sırp Sındığı yenilgisinin öcünü almak istiyor Sırplar, durmuyorlar. Sırp Sındığı da yenildikleri için Haçlılar, Sırplar da Haçlıların içinde olduğu için bunun öcünü almak istiyoruz diyor. Bölgedeki prensliklerin desteğiyle Edirne üzerine yürürler ancak birinci Murat Sırp güçlerini bozguna uğratır. Bu zaferin ardında Sırp Prensi, Bulgar Krallığı, Bizans İmparatorluğu Osmanlı'nın üstünlüğünü artık tanımıştır. Kavala, Drama, Serez'de ele geçirilmiştir İkinci Çirmen Savaşı ile. Ploşnik bozgunu yapıldı İkinci Murat döneminde. Ploşnik bozgunu Osmanlı akıncı güçlerinin bozguna uğradığı ve Osmanlı'nın ağır yenilgi aldığı ilk savaş Ploşnik Savaşı'dır. Bu zaten Ploşnik bozgunu olarak geçer bu yüzden. Sırpların başını çektiği Balkanlardaki prensiplerin oluşturduğu Haçlı güçleri karşısında Osmanlı gerçekten ağır bir yenilgi almıştır ve bu da Ploşnik bozgunu olarak tarihte yerini almıştır. Ve Ploşnik zaferi Sırplara cesaret, daha doğrusu Haçlılara cesaret kazandırmıştır. Osmanlı'nın üzerine daha da rahat gelmeye başlamışlardır. birinci Murat döneminde yine birinci Kosova Savaşı Boşnak, Macar ve Ulahlardan oluşan Haçlı Birliği'ne karşı mücadele edilmiş ve birinci Kosova Osmanlı'nın birinci Murat'ın zaferi ile sonuçlanmıştır. Ancak birinci Kosova'da birinci Murat savaş alanında savaş sonrası ölülerin arasında dolaşırken ölü numarası yapan Miloš Obilić adlı bir Sırp askeri tarafında şehit edilir. Evet, ölü numarası yapan Miloš Obilić birinci Murat'ı Hüdavendigar, yani Murat Hüdavendigar'ı savaş alanında şehit eder ki Osmanlı padişahlarının savaş alanında şehit olan ilk ve tek padişahıdır birinci Murat. Bu zafer sonucu Sırplar Osmanlı üstünlüğünü tanımışlardır. Ama birinci Murat tabii ki ölmüştür birinci Kosova Savaşı'nda. birinci Murat'ın Anadolu'da birçok faaliyeti vardır. Anadolu Türk Birliği'ni sağlamaya çalışır. Baştaki amacı Anadolu Türk Birliği'ni sağlamaya çalışmaktır. Ankara Ahilerden alınır. Germiyan oğullarında savaş yapmadan çeyiz yoluyla, evlilik yoluyla Kütahya Tavşanlı Emet Simav alınır. Hamidoğullarında yine savaşmadan para karşılığında Isparta, Eğridir ve çevresi alınır. Candaroğulları himaye altına alınır. Candaroğullarıyla bir çatışma vardır. Bu dönemde Karamanoğulları ile mücadele başlamıştır ama Karamanoğulları güçlü oldukları için onlara karşı herhangi bir zafer, başarı sağlanamamıştır birinci Murat. Teşkilatlanma çabaları çok fazladır birinci Murat'ın. Çünkü e, devlete geçişin olduğu dönemdir birinci Murat dönemi. Evet, bu çok önemlidir. birinci Murat ilk kez kardeşlerini öldürerek ülke hükümdar ve oğullarınındır anlayışını getirmiştir. Bu önemli. İlkleri not alın lütfen. İlk kez kardeşlerini öldürerek ülke hükümdar ve oğullarınındır diyor. Yani kardeşlerin taht kavgasına girmesini engellemiştir bu şekilde. Balkan fetihlerinin artması ile birlikte Balkanlarda iskan politikası yoğunlaşmaya başlamıştır. Devşirme sisteminin temeli olan Pencik usulü uygulanmaya başlamıştır. Pencik usulü kanalımızda var. Bakar iseniz görürsünüz Pencik usulü nedir? Bu sistemle Türkleştirilip İslamlaştırılanlardan oluşan Kapıkulu ordusu. Evet. Türk olmayan, Müslüman olmayan çocuklar alınır, yetiştirilir, İslamlaştırılır, Türkleştirilir ve Kapıkulu ordusu olarak Acemi Ocağı Birliği adı altında Yeniçeri Ocağı Birliği meydana gelmiştir. Topçu Ocağı kurulmuştur. Vezir-i Azam, Defterdar, Nişancı, Kazasker atamaları bu dönemde yapılmıştır. Bu da önemli arkadaşlar. Vezir-i Azam, Defterdar, Nişancı, Kazasker. Çünkü teşkilatlanma devlet Devlet, uç beyliğinden devlete geçiş olduğu için bu devlet kurumlarındaki bu atamalar, bu yetkililer gerçekleştirilmiştir. Manastır merkezli Rumeli Beylerbeyliği kurulmuştur. Bunu not ediniz. Mesela Rumeli Beylerbeyliği ve Anadolu Beylerbeyliği kimler tarafında, hangi padişah döneminde oluşturulmuştur, kurulmuştur soruları karşınıza çok gelir. Rumeli Beylerbeyi birinci Murat tarafında kurulmuştur. Kesinlikle not ediniz. Evet. Birinci Murat dönemi bu şekilde arkadaşlar. Kısaca maddeler halinde değindik. Bizi takip edin. Tüm bilgiler, tüm videolar, tüm konu anlatımlar sizlerle olacak. Hoşça kalın.